İyi akşamlar. Ee, doksan sekiz model Kara Kargam, yaşlı ihtiyarım. Dragstar altı yüz elli. Lastikleri değişti. Ee, mesela maraton ee, piyano bilek boyası yapıldı. Henüz onlar daha gelmedi. Elcik gidonları değişecek. Ağır bakımları yapıldı. E, geri kalanı Ahmet Usta hallediyor zaten. E, güvendiğimiz adam, bildiğimiz adam. Başkasına gidersek kasaba denk geliyoruz. Ee, bakacağız. Son bitmiş halini hep beraber paylaşırız tekrar.
Evet. İbrahim Usta'nın siyah incisi, mambası, kara yılanı.
Ama bura patladı değil mi bu?
Nerede?
Piyano bilek patladı değil mi?
O, o çok güzel.
He?
Çok güzel orası.
Mikrajlar detay.
Evet.
Evet Ahmet abi, ne yaptık abi biz buna şimdi?
İbrahimciğim, İbrahimciğim diyeyim, İbrahimciğim. İbrahimciğim çok böyle titiz cins şeyleri seviyor. Yani böyle kastım. Ondan sonra kastımın dışında da kendi kafasından düşünecekleri şeyleri de uygulamaya çalışıyor. Ama yani e, zor bir iş. Hiç yoktan proje üretiyoruz kafamızdan. Beğenmiyoruz, çöpe atıyoruz, takıyoruz. Ama şu an böyle bir karışık bir şey yaptık. İbrahim kafasına doyduk. Fena değil. O sevmesi önemli bizim için. O ne seviyorsa, ne istiyorsa onu yapıyoruz biz. Güle güle kullansın. Daha e, eksiklerimiz var. Bir de böyle tip şeyler çok çabuk hızlı hareket etmiyor zaman aşımından, gün aşımından, ay aşımından. Çünkü e, tamamen kendini vermen lazım böyle bir motora. Nasıl vermen lazım? Tezgahtan indirmemen lazım. Ki bu sefer e, iş zamanını e, maddi açıdan çok öne çıkartıyor bu sefer. Kazancın geri geliyor dükkanda. Bu bizim kendi işimiz olduğu için aradan öyle ufak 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 çıkartıyoruz. Durum bu. Lastiği aldık. Her şey para. Yani her şey para yani. Vidası bile para. Onun için e, iyi olmasını istiyorsan kese bol olacak, para bol olacak. Yoksa sıkıntı istediğin gibi yapamıyoruz tabii. Ve, ve, ve bu arada da piyasada çok pahalı. Ne oldu da dengesi yok yani, belli değil. Onun için işte böyle kendi imkanlarımızın içinde Ebo'yu da üzmeden yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi güle güle binsin. Bu kadar.
Ahmet Usta menüyü seçmez. Getir bakalım der böyle. Ahmet Yılmaz Usta. Doktor Ahmet Yılmaz.